European cities, where we're pleased also to have a large number of Turkish cities members. This session is co-organized with in the area of Turkey and the northwest of Syria since the early 1900s. And your local government about recovery, resilience and effective preparedness policies as well. But first of all, I want to invite the us to say a brief word of welcome. Uğur İbrahim Altay, the mayor of Konya. Seyma.
Bir sanayi şehri olma yolunda. Kilis'in şu anda bir organize sanayi bölgesi Gaziantep'le birlikte Gaziantep'le aramızda olan bir bölgede. Bu bölgede şu anda fabrikalar yapılmaya başlandı. Kilis'imizin geleceğinin çok daha iyi olacağına inanıyorum. Tabii bu depremden, bu felaketten ders çıkararak kendimizi daha
Ulaşabildiğimiz kişilerle hemen su sistemini aktif ederek insanların en az bir ticaret merkezi inşaatı devam ediyor. İkisi tamamlandı. Birinin inşaatını sivil toplum kuruluşlarımız.
Resilience with the efforts of cities. Thank you very much.
Thank you very much. And now over to the Secretary General.
Depremi ilk duyduğumuz andan itibaren sabah 4.17'de duyduğumuzdan sonra 5.45'te Afet Koordinasyon Merkezimize giderek 6.30'da ilk arama kurtarma ekibimizi Hatay'a görevlendirdik. Çünkü bize Hatay'a gitmemiz söylendi ki biz Hatay'a gittiğimiz andan itibaren meslek odalarımız, ilçe belediyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız hep beraber birlikte bir koordinasyon sağladık ve günlük ihtiyaçları gidermekle ilgili çözümler üretmeye başladık. İlk gün arama kurtarma faaliyetleri önemliyken sonra altyapı faaliyetleri önemli hale gelmeye başladı. Sonra barınma sorunu ortaya çıktı. Ve yöneticilere ulaşma imkanımız yoktu. Çünkü herkes depremin bir ucundan etkilenmişti. Ya kendisi bizzat enkaz altında kalmış, ya yakınlarından bir kısmı enkaz altında kalmış, ya bulunduğu bina yıkılmış ya da aile bireylerinden birisinin bulunduğu bina yıkılmış. Dolayısıyla ilk bir hafta boyunca yerel yöneticilerle irtibat etmekte çok ciddi bir problem yaşadık. Hatay'dan Konya'ya gelen misafirlerin ağırlanması ki yaklaşık 60 bin kişi Konya deprem vesilesiyle hem Hatay'dan hem başka şehirlerden. Özellikle bugün toplantıda ev sahipliği yapan Eurocities, Metropolis, UCL, sadece deprem diye bakmamak lazım. Konya özelinde obruklar, kuraklık, aşırı yağış, bunlar şehirlerimizi afetlere karşı dirençli hale getirmek olduğunu düşünüyoruz ve bu konuda dünyadaki diğer belediyelerle işbirliği yapmak zorundayız. Coğrafyalarımız farklı olabilir ama özellikle Şehirlerimizin problemleri neredeyse aynı. Bir şehrin depremle ilgili riski varsa bunun Türkiye'de olması, Avrupa'da olması, Amerika'da olması, Japonya'da olması fark etmiyor. Sonuçta doğru çözümler hep aynı. Aynı zamanda uluslararası organizasyonların ev sahipliğinde Brüksel'de 6 Şubat'ta yapılan deprem ve depremin etkilerini konuştuk. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle deprem bölgesinde yapmış olduğumuz yardım faaliyetleri, ama arama kurtarma faaliyetleri, şehrin altyapısıyla ilgili çalışmalar ve şehrimize gelen depremzedelerle ilgili faaliyetlerimizle birlikte Konya'nın deprem bölgesine yapmış olduğu yardımlarla ilgili genel bir değerlendirme yapma imkanı bulduk. 6 Şubat depreminin dünyanın gündeminde olmasını çok önemsiyoruz. Dünyanın yardımlarının artması ve Türkiye'deki tecrübelerin dünyadaki belediyelerle paylaşılması adına önemli bir organizasyon oldu.